Bugün sizin için eee, özel Salihli Açı Eğitim Kurumları'nın beşinci sınıf İngilizce ders notlarını şöyle bir ele alıyoruz. Özellikle de ilk ünite var ya, merhaba yani hello konusuna odaklanacağız. Amacımız ne? Şunu anlamak istiyoruz. Bu yaş grubunda İngilizce öğrenmeye başlarken hangi temel iletişim eee, becerileri kazandırılıyor?
Evet, bu notlar bize aslında beşinci sınıf seviyesindeki bir öğrencinin İngilizce ile ilk hani temas anını gösteriyor. Temel hedef de şu, en basit düzeyde sosyal etkileşim kurabilsinler. Yani sadece kelime ezberlemek değil de o kelimelerle merhaba diyebilmek asıl olay.
Peki, bu ilk merhabanın biraz ötesine geçersek, bu ünitede tam olarak ne var? Yani ilk dersten itibaren ne bekleniyor öğrenciden?
Aslında oldukça e, sistematik gidiyorlar. Önce en temel selamlaşma ve tanışma kalıpları. İşte nice to meet you, glad to meet you gibi ifadeler var. Bir de bunlara verilecek me too ya da my pleasure gibi cevaplar. Hani ilk sosyal kapıyı aralama anahtarı gibi düşünebiliriz bunu.
Anladım. Yani ilk etkileşim anı kodlanıyor bir bakıma. Sonra herhalde kişisel bilgilere geçiliyor, değil mi? Notlarda görüyorum. Hello, I'm Linda gibi kendini tanıtma Hmm, veya how are you gibi basit hal hatır sorma ifadeleri var.
Aynen. Kesinlikle, hemen ardından da yaş geliyor. How old are you? I'm sixteen gibi. Sonra nereli olduğu, where are you from? I'm from Canada ya da London. Nerede okuduğu, where do you study?
Hı hı. I study at Atatürk Secondary School gibi cevaplar. Hatta kaç dil konuştuğu bile soruluyor. How many languages do you speak? Aa, o da mı var?
Evet. Two, I speak English and German gibi. Bunlar işte bir sohbetin hani iskeletini oluşturan ilk parçalar aslında.
Bu sorular bayağı standart gibi duruyor ama e, bir öğrencinin kendini ifade etmesi için ilk basamaklar bunlar. Peki ya kişisel zevkler? Derslerle ilgili beğenileri ifade etme bölümü de dikkatimi çekti notlarda. What is your favorite class sorusu ve ona verilen cevaplar.
Evet, evet, bu da ilginç bir kısım. My favorite class is ya da I like English and maths veya tam tersi I don't like gibi ifadelerle sadece bilgi aktarımı değil de işin içine kişisel bir dokunuş katma becerisi hedefleniyor. Bu da dili öğrenci için daha şey, kişisel ve anlamlı kılıyor aslında.
Anlıyorum. Yani sadece bilgi alıp vermek değil, kendi duygularını, tercihlerini de katıyorlar işin içine.
Peki, tüm bu selamlaşma, soru sorma, cevap verme, beğeni ifade etme çabası hangi temel becerilere hizmet ediyor sonuçta? İştirmeler, boşluk doldurmalar falan var ya, bunlar aslında üç temel dil becerisini doğrudan hedefliyor. Birincisi dinleme.
Hı hı.
Çünkü başkalarının basit kişisel bilgilerini anlamaları gerekiyor. İkincisi konuşma.
Ee, kendilerini tanıtmaları, soru sormaları, cevap vermeleri lazım. Ve tabii ki okuma.
Okuma da mı var?
Evet, basit diyalogları, belki resimli hikayeleri veya ders programlarını falan takip edebilmeleri bekleniyor. Yazma becerisi bu ilk ünitede biraz daha geri planda kalıyor genelde.
Yani bu ilk ünite öğrenciye İngilizce konuşulan bir ortamda e, temel bir e, hayatta kalma kiti sunuyor gibi bir şey mi? Peki bu basit başlangıcın altında yatan daha derin bir anlam olabilir mi?
Kesinlikle var. İşte burası bence işin ilginçleştiği yer. Bu bize çok basit görünen yapılar var ya, aslında dil öğreniminin psikolojik temelini atıyor. Öğrencinin o "ben bunu yapabilirim" hissini yaşaması çok kritik.
Evet, o önemli.
O ilk hello, ilk başarıyla sorduğu ya da cevapladığı soru, öğrencinin dil öğrenme konusundaki o çekingenliğini kırmasına müthiş yardımcı oluyor. Hani dil bilimcilerin affective filter dediği bir şey var, duygusal engel.
Hı hı, duymuştum.
İşte o engeli düşürüyor. Kendine güvenini inşa eden ilk tuğlalar bunlar aslında.
Bu gerçekten önemli bir nokta. Yani basitlik aslında öğrenme sürecini kolaylaştıran ve hatta cesaretlendiren bir strateji olarak kullanılıyor. Özel Salihli Açı Eğitim Kurumlarının notlarındaki bu ilk ünite bu açıdan bakınca bayağı bilinçli bir temel atma çabası gibi duruyor o zaman.
Aynen öyle. Bugün ele aldığımız bu temel ifadeler, selamlaşma, kendini tanıtma, basit sorular, beğeniler aslında her dilde iletişimin hani özünü oluşturuyor. Hangi kültüre giderseniz gidin, bu temel adımlar olmadan daha derin bir iletişim kurmak pek mümkün değil zaten.
Peki, siz dinleyicilerimiz bu temel ifadelere şöyle bir geri dönüp baktığınızda kendi ilk dil öğrenme deneyimlerinizi hatırlıyor musunuz? Veya gündelik hayatta belki farkında olmadan kullandığımız bu basit kalıpların aslında ne kadar temel ve ne kadar güçlü iletişim köprüleri olduğunu daha önce bu kadar net düşünmüş müydünüz? Belki de üzerine biraz kafa yormaya değer. Ne dersiniz?